Merhaba arkadaşlar, Kırık Profesör kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle on ikinci sınıf tarih ikinci dönem birinci yazılısı için yazılıya hazırlık çalışması yapacağız. Hemen ilk sorumuz ile başlayalım. Lozan Antlaşması'nda alınan kararlardan beş tanesini yazınız demişiz. Hemen maddeler halinde cevaplarımızı verelim. Arkadaşlar, savaş gemileri hariç tüm gemiler Boğaz'dan geçebilecek şeklinde bir karar alındı. Savaş gemileri hariç tüm gemiler Boğazlardan geçebilecek. İkinci olarak kapitülasyonlar tamamen kaldırıldı. Üçüncü olarak Sevr Antlaşması ile çizilen sınırlar tekrar belirlendi. Çizilen sınırlar tekrar belirlendi. Bunlar karar olarak antlaşmada alınıyor arkadaşlar. Dördüncü olarak ne diyebiliriz? Boğazların yönetimi başkanı Türk bir kişiden oluşan Uluslararası Boğazlar Komisyonu'na bırakıldı arkadaşlar. Daha doğrusu bırakılacak şeklinde bir karar alınıyor. Boğazların yönetimi başkanı Türk bir kişi olan Boğazlar Komisyonu'na bırakıldı. Beşinci olarak arkadaşlar Yunanistan'ın savaş tazminatı olarak kara ağacı vermesi kararlaştırıldı. Yunanistan'ın savaş tazminatı olarak kara ağaçı vermesi kararlaştırıldı diyerek birinci sorumu mükemmel bir şekilde cevaplamış oldum arkadaşlar. Ne demişiz? İkinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılma nedenlerini yazınız demişiz. Arkadaşlar bunu tek bir paragraf halinde yazacak olursak ne diyebiliriz? Kurtuluş Savaşı'nda arkadaşlar birinci meclis çok yıprandı. Bu birincisi. Ve Cumhuriyet'in ilanına çok kısa bir süre kaldı bu süre zarfında. Ee, çok kısa bir zaman kalmasına rağmen mecliste hala saltanat yanlıları vardı. İşte bu yüzden ikinci T B M M'nin açılmasına birden çok neden sebep oldu diyebiliriz. Peki bunu paragrafta toplayacak olursak Kurtuluş Savaşı'nda neydi? Kurtuluş Savaşı'nda birinci meclisin çok yıpranması ve Cumhuriyet'in ilanına az bir zaman kalmasına rağmen hala mecliste saltanat yanlılarının bulunması ikinci T B M M'nin açılmasına sebebiyet vermiştir sevgili arkadaşlarım diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde tamamlamış oldum. Üçüncü olarak doğu sınırımızı belirleyen üç antlaşmayı yazınız demişiz. Yazalım, bir de tarihlerini yazalım yanımızda. Ekstra bir bilgimiz olsun. Gümrü Antlaşması bin dokuz yüz yirmi yılında yapıldı arkadaşlar. Moskova Antlaşması ne zaman yapıldı? Hatırlamaya çalışıyorum. bin dokuz yüz yirmi bir. Evet. Kars Antlaşması bu da bin dokuz yüz yirmi birde yapılmıştır arkadaşlar diyerek bu sayfamı da mükemmel bir şekilde tamamladım ve ikinci sayfamdaki soruları cevaplamaya devam ediyorum. Milli egemenliğin gerçekleşebilmesi için atılan ilk fiili adım nedir? Arkadaşlar milli egemenliğin gerçekleşebilmesi için bir kere cumhuriyetçiliğin benimsenmesi lazım. Cumhuriyetçiliğin benimsenmesi için de saltanatın kaldırılması ve Osmanlı Devleti'nin saltanatına son verilmesi lazım. Ve ilk yapılan fiili işlem de bu oldu. Saltanatın kaldırılması ve Osmanlı Devleti'nin saltanatı, saltanatına son verilmesi yapılan ilk fiili işlemdir arkadaşlar. Ne demişiz? Mudanya Ateşkes Antlaşması'nın önemli sonuçlarını yazınız demişiz. Arkadaşlar İngiltere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyarak Türklerin başarısını kabul etmiştir. Bu bir. İngiltere T B M M'yi tanıyarak Türklerin başarısını kabul etmiştir. Harika. Bunun dışarısında Doğu Trakya Türk ulusu kontrolüne girmiştir arkadaşlar. Doğu Trakya Türk ulusu kontrolüne girmiştir. İtilaf Devletleri tarafından arkadaşlar T B M M'ye Lozan Barış Konferansı teklifi gelmiştir arkadaşlar. İtilaf, yani prestiji arttı. Öyle söyleyelim. İtilaf Devletleri tarafından T B M M'ye Lozan Barış Konferansı teklifi yapıldı. Son olarak İngiltere'de arkadaşlar dönemin İngiltere'sinde Lloyd George istifa etmiştir. Bunu da yazalım. Dönemin İngiltere'sinde İngiltere'de Lloyd George istifa etmiştir diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde tamamladım ve bir diğer soruma geçtim. Tekalifi milli emirleri hangi kurum ya da kişi tarafından yayınlanmıştır? Bu emirlerin amacı nedir? Arkadaşlar bu emirlerin amacı Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası olan savaş hangisi? Sakarya Meydan Muharebesi. Sakarya Meydan Muharebesi öncesi arkadaşlar ordunun ihtiyaçlarını karşılamak için Mustafa Kemal Paşa tarafından bir genelge yayınlandı. Bu genelgeye biz Tekalifi Milliye emirleri diyoruz. Toparlayacak olursak şöyle diyelim. Kurtuluş Savaşı'nın Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktalarından olan Sakarya Meydan Muharebesi öncesi ordunun ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Mustafa Kemal Paşa'nın da ne var? Bir genelge yayınlamaya hakkı var. Yükümlülük, liderlik. Onda ihtiyaçlarını karşılamak amacıyla Mustafa Kemal Paşa'nın yayınladığı ulusal yükümlülük emirleridir diyerek bu sorumu da mükemmel bir şekilde yaptım, cevapladım. Ayrıca da arkadaşlar yazılı hazırlık çalışmamı da sonuçlandırmış oldum. Evet, sınıfınıza ait diğer yazılı videolarına kanalımda arkadaşlar videolar kısmından ulaşabilirsiniz. Yeni konu anlatımlarından ve yazılı hazırlık çalışmalarından haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.